Merhaba sevgili güzel dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin bereketi, Yüce Rabbimin nuru, Yüce Rabbimin merhameti sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim sizleri hangi konuyla imtihan ediyorsa, hangi konuyla sınava tabi tuttuysa tez vakitte aydınlığa ve tez vakitte selamete çıkmanızı nasip etsin diyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de fincanımı kapattım. Ve bu fal karşına çıktıysa, senin hayatına, hikayene uyuyorsa baz al, senin hikayene uymayanları da evrene gönder. Ve sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olup alma verme dengesini sağlarsanız seviniriz. Ve biliyorsunuz ki her şey enerjidir sevgili güzel dostlarım. Bakalım Durugörü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ama çok enteresan, telvelerin yakınlaştırarak şöyle göstermek istiyorum. A ve H harfi ve N harfi adında ve soy isminde var mı sevgili arkadaşım? Şu an bulunduğun yer bir bahçe, bir otopark ya da bir bahçe ya da bir otopark mı? Çünkü burada bakın, burada geçerken ya da burada bulunduğunda yüreğine ve burada ciddi bir şekilde darlanma enerjisi düşüyor. Sanki sen hani oradan geçtiğinde sıkılıyor ve bunalıyor ve darlanıyorsun. Ama ben bir otopark, ama böyle bir bahçe gibi, belki evin o tarafa bakıyor da olabilir. Belki oraya yakın da oturuyor olabilirsin ama çok yakın. Çünkü oradan geçtiğini ve gittiğini hissediyorum. Adında ve soy isminde bu da olabilir. Belki de öyle bir yere misafirliğe de gitmiş olabilirsin. Ve şu an enerji olarak kendini iyi hissetmiyorsun. Çünkü oranın enerjisi tamamen şu an iliklerine kadar işlemiş. Yani çok kötü bir negatif enerji etkisi altında olduğunu söyleyebilirim. Bunu yansıdığı için ve sizlere de gösteriyorum. Yaklaşık sanki böyle bir 8 gün, 8 hafta ya da ayın 8'inden beri bu enerji içerisinde olmuş da olabilirsin ama 8 rakamı çok net çıkmış. Evet, şimdi burada böyle bir enerji hissediyorsan lütfen hemen tedbirini al, kendini koruma altına dualarınla almanı öneririm. Yani buranın enerjisi bakın, yani senin üzerinde ciddi bir şekilde etkisi var. Ve bu noktadan, bu yerden geçmişsin. Bak orada da esmer tenlerde bir yılan. Yani seni gözetliyor. Bu yılan görmüş senin gittiğini, geçtiğini. Yani bir inlik ve cinlik dönmüş burada. 8 vade öncesine kadar. Evet, kimde enerjim tuttuysa videonun altına zaten yazıyor. Şimdi yakınlarınızla ilgili burada Bir nokta var. Bakın öyle bir noktayla sınanıyorsun ki bu kişi tavırdan tavıra giriyor. Ve öyle bir tavır içerisinde ki yani hal ve hareketleri seni rahatsız ediyor. Ama bu yakınlarınızla ilgili. Ve o kadar haksızlık ve o kadar da sıkıntı yaşatıyor ki bu kişi. Yani yapıyor yapıyor, seni tahrik ediyor ve burada enerjini düşürüyor ve tavırdan tavıra da şekilden şekile de giren kendisi oluyor. Ve şimdi bu yakın bir zaman içerisinde bu kişiyle aranızda bir ağız tartışması ya da sözlü sert bir konuşma geçmiş olabilir. Bu kişi de F ve R, bir de A harfi adında ve soy isminde olabilir. Ama bu kişiye dikkat edin. Bu kişiyle bir iftira aranızda böyle bir kulağınıza haber de gelebilir. Çünkü senin adına kötü laf, senin adına burada söylemediğim bir şeyleri gidip sevdiğim ve değer verdiğim bir kişiye söyleyebilir. Biraz başını ağrıtabilir. Bu kişinin enerjisi böyle bir tip varsa bu kişi kumraldan bir tık esmere yakın. Bak, kumraldan bir tık esmere yakın ve bu bir bayan enerjisi olduğunu görüyorum. Yani biraz başını bu kişi ağrıtabilir gibi diyor. Biraz enerjini zorlayabilir diyor sevgili fal sahibi arkadaşım. Sağlık olarak bel ve boyun kısmına özellikle ellerde çekilmeler, uyuşmalar sağlık açısından biraz seni de zorlayabilir diyor. Bu bir birikim, bu bir stres. Ve burada sen yine böyle bir durum yaşıyorsan zaten beden burada seni uyarıyor. Yani diyor ki dinlen Hülya, dinlen Ahmet, dinlen Ayşe, dinlen diyor Ecem ya da Sude. Anlatabiliyor muyum? Bedenin bu sinyalleri veriyor. Lütfen hemen kendini ön plana al ve kendin ilgili ne yapabilirsen yap. Çünkü gerçekten bedenin burada seni uyaracak olduğunu hissediyorum. Biraz bu enerji seni zorlayabilir. Bel, boyun, dediğim gibi elde çekilme, yanma gibi durumlar olabilir diyor sağlık açısından. Yani bunlara benzer bir etki üzerinde olabilir diyor. Çünkü neden? Geçmişinizin o verdiği sıkıntılar, o geçmişinizin etkisi üzerinizde mevcut olduğu. Özellikle burada 2012 ve 22'ye kadar bakın öyle bir şeyler hayatınızda olmuş ki, öyle bir noktalarda kayıplarınız, öyle bir noktalarda iyi niyetiniz suistimal edilmiş ki, yani beklemediğiniz kişilerden öyle bir can sıkıcı, böyle moralinizi bozacak hamleler olmuş ki bu insanlarla bir arada böyle oturup zulüm, hani böyle size sinirlerinize kadar böyle kayıp verecek kadar sizi böyle hani hiç beklemediğiniz bir noktaya getirecek kadar öyle şeyler yaşatmışlar ki sen bunlarla oturup bir konuşuyorsun. Bunlarla oturup bir konuşuyorsun ve bu konuşmayı da Gerçekten yapacaksın. Çünkü bunlar yüzünden şansın, nasibin, kısmetin, sevdiğin, sevdiklerin aranda nifah olmuş ve öyle bir kayıp yaşanmış ki belki de ne yaşandığını sen çok iyi biliyorsun ama içinde tuttuklarını yüzlerine söyleyeceksin. Böyle bir kalabalık ortam. Bakın arkadaşlar, yani ben çok meraklısı değilim. Yılanlara, çıyanlara, işte büyülere, bunlara kesinlikle meraklı değilim. Yani bunları ben söylemek istemiyorum. Aslında burada pembe bir tablo da çizmek istemiyorum. Ama gözümle gördüğünüzde siz de bakın şekillere, şemalara baktığınızda bunların etkisi üzerinizde mevcut olduğu gözüküyor. Evet, o hani hak ettiğiniz, burada sizin çok istediğiniz belki bir paraydı, belki bir maldı, nasipti, şanstı ya. İşte bunlar hep bu insanlar yüzünden önünüzde bir blokaj olduğunu görüyorum. Aslında beklediğiniz çok şeyler var. Beklediğiniz belgelerle ilgili, paralarla ilgili, çocuklarınızın kariyeri, çocuklarınızın geleceği, sevdiklerinizin geleceğiyle de ilgili olabilir. Hayırlı şanslar, hayırlı kısmetler gözüküyor. Bakın burada sadece bu konuşmayı yaptıktan sonra enerji önünüzden kalkacak. Bu konuşmayı yaptıktan sonra o enerji önünüzden kalkacak. Açılmalar olduğunu ve dönüşümler olduğunu hissedeceksiniz. Çünkü tuttuklarınızın yüreğinizde çok fazla yük olduğunu hissettiğim için de paylaşıyorum. Hayırlı haberler var. Güzel bir başarı çocuğunuzla ya da bu sizinle ilgili eğitim olabilir, sınavı olabilir, uzak yol hayali olabilir, planlarıyla ilgili. Hangi konuya odaklandıysa onunla ilgili çok güzel bir fırsat gözüküyor burada. Özellikle burada 25, özellikle 28'ler, 18'ler çok net çıkmış. Bakın bu tarihleri takip edin. Belki de kariyeriyle, planıyla ilgili onu çok güzel burada fırsatlar bekliyor. Biraz gelgitler var, biraz tabii ki karamsarlıkları var ama çok daha kontrolcü davranacak olduğunu da söyleyebilirim bu kişinin. İnşallah bazı şeyler yoluna girecek. Parasal konularda, ödeme konularda, borç konularında yavaş yavaş ilerleyen konularınızla ilgili artık bir süreci tamamlayacaksınız. Çünkü şansın döndüğünü hissedeceksin sevgili fal sahibi arkadaşım. Burada birçok şeyin etkisi var. Biliyorsun ki sen de elin açık, kalbin çok güzel. Hep elinin açıklığından, iyi niyetinden verdin, verdin, verdin kendin için, geleceğin için bir şeyler belki yapamadın. Hani bununla ilgili belki de sıkıntıların oldu ama dediğim gibi bunlarla ilgili çok güzel bir gelişme gözüküyor.
Ve burada bu gelişmeler çocuğunuzla da ilgili olabilir, sizinle de falı. Yani kime sorduysanız o anki enerjinizde her ne varsa ben de sizlere bunlarla ilgili <laughs> mesaj veriyorum. Artık beni az çok tanıyorsunuz dilimin döndüğünce. Korkularım var. Korkularınla cebelleşiyorsun. Yani o hani başta da söyledim ya, çok negatif enerji etkiler vardı. Çözemediğin, daha yerini bulamadığın ve hissettiğin, özellikle o baş bölgende uyuşmaların olması, ağrıların olması sebebini söylediğimde bunlar negatif enerjinin etkisi ve artık bunları çözmeye başlıyorsun ve artık burada kendinle ilgili bir şeyler yapmaya başlıyorsun ve burada aydınlanmalar, özellikle yoksunluk bilincinden çıkıyorsun. Hani o geçtiğimiz verdiğim tarihler var ya, hani kayıplar vardı, sıkıntılar vardı, çözüme ulaştıramadığın konular vardı. Artık bunları elemeye başlıyorsun. Çünkü bir depresif ruh hali içerisindeymişsin. Şifalanmaya da başlıyorsun. Aslında çok güzel bir enerji üzerinde gözüküyor ama tabii ki bunu görmek, hani bunu değerlendirmek, idrak etmek de çok önemli. Ama evvel Allah'ın izniyle zaten sen de burada görerek, idrak ederek, aydınlanarak hayırlı bir yola giriyorsun. Yani burada ay ve yıldız da çıkmış. Ay ve yıldızın karşılıklı olması çok güzel. Belki de burada ay ile yıldız karşı karşıya. Burada belki de bir asker bekliyorsunuz veya da bir askeriniz var ya da bir polis, bilmiyorum, ay ve yıldız ya da bir mahkemelik bir işiniz vardır. Ay ve yıldız diyor ki tamamlanıyorsun, haberlerin geliyor, başarı geliyor, şans geliyor. Belki de bir devletle ilgili, devlete hani orayla bir iş yapma, belki de orayla bir mal mülk çözüm, belki de bir davam, bilmiyorum. Ay ve yıldız sana diyor ki sakin kal, bekle, ben sana güzel enerji, sana güzel gelişmeleri müjdeliyorum diyor ay ve yıldız. Ben demiyorum, ay ve yıldız yansıdığı için. Ama şu yılanlar gerçekten burada bunlarla zaten siz başa çıkmanın yolunu bulmuşsunuz. Yani bunlara karşı da bir B planınız var. Ay yıldız, bakın ayın yıldızın yan yana, yani karşı karşıya olması, iş haberin, işle ilgili gelişmelerin belki de 10 haftadır, 10 aydır ya da 2010'dan beri bilemiyorum, işle ilgili, parayla ilgili, bulunduğun konumla ilgili birçok şeylerle de sınanmışsındır. Ama önüne küçük bir fırsat gelecek.
Küçük bir fırsat gelecek. Bu işle ilgili o küçük fırsatı büyütüp büyük bir fırsat haline, şans haline de burada sen yeteneğinle, becerinle ve sen kendini göstermelerinle daha iyi bir noktaya getireceksin. Ben her zaman diyorum küçük büyük demeyin arkadaşlar. Şimdi ben işle ilgili burada bazen hissettiğimde paylaşıyorum. Abla uzun zamandır iş haberi bekliyor. Sen de söylüyorsun söylüyorsun işe giremiyorum. Ya bu benlik bir durum değil. Bu senlik bir durum. Ben burada bir iş kapısı enerjisini sizinle paylaşırım. Küçüktür, büyüktür, ufaktır, fazladır, uzaktır, yakındır. Bu kararı siz verirsiniz. Ama üzerimizde bir enerji varsa, üzerimizde bir kilitlenme, bir blokaj enerjisi varsa ne yapabiliriz? Ben size derim ki çevrem olarak tecrübe edilmiş ve çevrem olarak bu konuyla ilgili çok da denenmiş, her gün, her aynı saatte niyet alın. Vakia suresi, bakın V ile başlıyor. Vaka suresi okuyun. Yurt dışından hani soruyor Azerbaycan arkadaşlarım, selam olsun. Vakia suresini her akşam aynı saatte abdestli bir şekilde siz okuyun arkadaşlar. Hiç ummadığınız yerden bereket, hiç ummadığınız yerden kısmet, şans. Zaten Rabbim niyetimize bakıyor, kalbimize bakıyor. Siz her akşam okuyun, niyetinizi alın ve 21 gün düzenli olarak aynı saatte yerine getirin. O zaman görün. O zaman bana deyin ki abla biz bunu da yaptık, olmuyor. Hayır, inanın oluyor arkadaşlar. Siz istediğinizde gerçekten oluyor. Ve salavatı tefriciyi muhakkak okuyun. Ve Peygamber Efendimiz'e salavat getirin. Hani sorduğunuz için anlatıyorum. Kesinlikle tövbe haşa, nasihat verme değil, naçizane bir önerim sizinle. Ben inanıyorum ki çevremde birçok kişi bunu yaptı ve çok kişi dönüşler de yapıyor. Oluyor. Olmayacak diye hiçbir şey yok. Zaten olmayacak diye başladığın her şey olmaz. Her şey enerji. Ne verirseniz evrene onu alırsınız. Rabbim sizin sızlanmanıza, sizin duanıza, sizin burada kalbinize bakar. Yanlışsanız yanlış deyin. Ben de yanlışımı işimle ilgili düzelteyim. Şimdi niyet alıyoruz telvelere, <laughs> telvelere, fincan, tabağa niyet alıyoruz. Siz deneyin. Perşembe Cuma'ya bağlayan gün sirke, gül suyu, kaya tuzu, bir de üzerlik, bir de defne yaprağı bir yakın. Bakın bir deneyin. Rabbim her zaman diyorum her şeyi avuç içlerimize gizlemiş. Dua enerjisi arkadaşlar. Yer, gök, dua. Evet, şimdi burada baktığım zaman bakın rızkınızla ilgili, nasibinizle ilgili hayırlı gelişmeler var. Sevineceğiniz, beklediğiniz hanenizle ilgili hayırlı adımlar var. Hayırlı haberler var olduğunu gösteren burada enerjiler var. Evet.
Şimdi çok karamsarsın, bir de kararsızsın sevgili arkadaşım. Sanki burada şöyle bir durum var. Karamsarsın, biraz da kararsızsın. Bir şeylerin kararını vermek istiyorsun, veremiyorsun. Aklın çok çabuk karıştığını görüyorum. Ama enerjini güzel kullan. Kararsız da olsan, hani biraz böyle ruh halin değişken de olsa kalbinin sesini dinle diyor telveler bugün bize. Şimdi burada odaklandığımda bir konuyla ilgili, bakın bir konuyla ilgili düşünüyorsun ama karar veremiyorsun. Sanki burada olmayacağını mı ya da olamayacağını mı ya da burada umudun mu yok bilemiyorum. Aslında <clears throat> kendini fazlasıyla kapatmışsın. Yani kendine bir şans vermen lazım. Kendini fazlasıyla kapatmışsın, karamsarsın ve kararsızlıkların senin enerjini de düşürüyor. Aslında burada bir karar vermen gerekiyor. Kararını verirsen şansın çok güzel. Nasibinde, kısmetinde güzel gelişmeler var ve seni destekleyici enerjiler de var. Aslında enerjini toparlarsan seninle olmak isteyen, hani bu geçmişi istemiyorum, artık geçmişten kimse gelmesin, ben evlendim ayrıldım, hayatıma yeni enerji, hayatıma yeni bir yön, artık hayatımda mucize, hayatımda güzel gelişmeler, beni yormayacak, hayatımı kolaylaştıracak bir insan olsun istiyorsan, seninle olmak isteyen bir kişi var. Kıymetini bilen, aslında bu kişi senin etrafında enerji olarak sana yakın. Sen kendini kapattığın için, sen şans vermediğin için bu kişi de sana karşı kendini kapalı gösteriyor. Ama bu kişiye bir şans verirsen onca yaşadığın sıkıntıyı da unutturabilecek, ikinci bir baharı yaşattırabilecek olduğunun enerjisini hissediyorum. Bu ilişkide daha çok güçlenebilirsin. Daha çok kendini iyi hissedebilirsin. Ama dediğim gibi o karamsar, başkasıyla olamayacağım, başkasıyla yapamam. Hani ya öyle bir değişim enerjisi seni bekliyor ki bu ilişkiye ya da bu insana şans verirsen bu insan senin gözünün içine bakıyor. Bu insan seni güçlendirebilecek olduğunu, belki bu insandan çok şeyler öğrenebilirsin. Güçlenmek demek her zaman maddi değildir. Manevi olarak, ruhsal olarak, psikolojik olarak. Ben her zaman diyorum, bir insanın kalbinde merhameti olsun. Kalbi güzelse, kalbi merhametliyse, Allah'tan korkusu varsa gerisi zaten el birliğiyle oluyor. Ve şimdi bu kişinin yeter ki izin verirsen, kendine haksızlık etmezsen, ben senin zihin enerjine odaklandığım için gayipten haberdar değilim.
Bu kişi sana iyi gelecek. Bu kişi senin yaralarını saracak. Ama senin enerjine baktığımda böyle bir öfke var, böyle bir sinir var. Gözlerini kararttığını görüyorum. Kontrollü davranırsan, bu şansa, bu nasiplere izin verirsen çevrendeki tüm olumsuz insanlardan ve çevrende seni olumsuz yönde etkileyenlerden bile kurtulmaya kadar gideceksin. Ama kurtulamıyorsun. Böyle bir bocalama içerisindesin. Çok haklısın ama izin ver. Ve bununla ilgili izin verirsen hayırlı gelişmeler var olduğunu görüyorum. Evet, şimdi burada iki şey arasında kaldığını görüyorum. Bir geçmiş bir gelecek arasındasın. Belki de bir işle, belki de bir kariyer. Hani bu işin kariyerin arasında, eğitimin arasında da olabilir. Aklındaki kişiyle de olabilir. Ama iki şey arasında kalmışsın. Kalbinin sesini dinle. Kendine bir defa soru sor ama lütfen daha fazla detaylara girme. Çok fazla boğulduğunu hissediyorum. Ve o soruyu bir kere sor ve bir kere de doğru cevabı vereceksin. Doğru mu yanlış mı ama ne yaparsan yap seni destekleyecekler. Net karar vermen gereken bir süreç diyor. Çok fazla sıkışıyorsun ve bu da sende ciddi bir şekilde öfke ve sinir yaratıyor. Bu iki şeyin arasında, her neyin arasında kaldıysan ve pişmanlık yaşamayacağını hissediyorum. Bu karar senin için hayırlı bir karar. Biraz soğukkanlı ol. Yani herkesin derdine, elemini, kederine, kim ne yapmış, kim ne etmiş bunları bırak ve kendine, geleceğine hazırla derim ben. Ama sakin davran, sakin kalmaya çalış. Enerjini daha da yükseltecek, yıldızın daha da yükselecek. Tabii çevrende olumsuz insanlar var ve çevrende de bağımlılığı olan insanlar da var. Bunlar da haneni de seni de etkiliyor ama izin ver. Çünkü değişim enerjisi geliyor. Sevgili arkadaşım, dengede tut, biraz dengede kal. Aklında son zamanlarda yapmak istediklerim var. Bunlarla ilgili gelişmeler var. Aklındaki kişi yüzünden belki de birçok şeyi hayatında erteliyorsun. Ya bir gelse kafam rahatlasa diyorsun. Aklındaki kişiyi görüyor musun? Bir mahkemeyi bitiriyor ve aklındaki kişi de geliyor. Yani resmen geliyor. Bak 3 gün 3 hafta ya da ayın 3'ü 13'ü 23'üne kadar aklındaki kişi geliyor ve elinde de bir yüzükle geliyor. Evliysen yüzükleriniz tekrar takılacak. Eğer ki evlilik yolundaysanız burada yüzüğünüz takılıyor. Aklındaki kişi geliyor sana. Ama sen yeter ki o içindekileri çöz. Lütfen sevgili arkadaşım. Duru görü enerjim bu şekilde. Bir de kartlara, yani şöyle işaret kartlarına sormak istiyorum.
Matem ve ayrılık diyor. Hoppala. Geliyor dedim. Bak her karanlık gece güneşi koynunda diyor saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir diyor. Yaşadığın ayrılığın yasını diyor tutma. <laughs> Ay yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayatına dön diyor. Yani bir matem, bir ayrılık var. Tamam ama yasta tut ama kendi kul hakkına girme. Bu kişi zaten bir şekilde sana gelecek. Geliyormuş. Vallahi geliyormuş. Barışma ve kavuşma diyor. Barışı kucakla diyor. Sevdiklerine içtenlikle sarıl. Kimleri kırdıysan helallik iste. Bilerek bilmeyerek insanoğluyuz. Kırabiliyoruz. Bazen inciltebiliyoruz. Bazen bir şeyleri farkında olup olmadan da yapabiliyoruz. İnsanız ama her acının sonu eğer sen de bunu istersen diyor, mutluluk olur diyor. Ya bu kadar güzel uyumlanma olmaz, olamaz. Bolluğu kucakla. Az önce ne demiştim? Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla, evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz bereketi bolluk da senin de payın olduğuna yürekten inan. Evet, her şeyde bir payımız vardır. İnan, bolluğu kucakla ve gönüllü ol. Yani bunu yaparken gönüllü ol. Lütfen zihnin, kalbin, ruhun bir olsun. Ha şimdi diyecekler demesi kolay. Vallahi demesi kolay değil. İnanın değil. Siz bile benim hayatımın nasıl ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ben bunları söylerken kendimden, ben de kendime dinliyorum bu falı. Yani ne hissediyorsam paylaşıyorum. Bazen bir saat konuşabilirim. Bir saatte konuşabilirim. Konuşunca sesim kısılıyor. Aslında yasak. Ses tellerimizle ilgili randevu aldık. Bakalım İnşallah Allah neyi gösterirse o olacak. Ne kadar koşarsak koşalım nasibimiz kadardır her şey. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlarım. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Videoyu sonuna kadar izledik. Kanala abone olun. Alma verme dengesi. Her şey enerjidir. Beğeniyoruz. Evet, yorum atıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.